Hücrelerin Çin'den Türkiye'ye getirilmesinde yer alan gümrük ilave e, gümrük ve Ö T V vergi muafiyeti veya teşvik gibi şeyler söz konusu mudur? Rica etsem yanıtlayabilir misiniz demiş.
Ee, yani aksine ülkemizde özellikle batarya tarafında e, teşvik değil, ilave gümrük vergileri söz konusu. Yani özellikle yerli üreticiyi destekleyebilmek adına e, İthalat Genel Müdürlüğü, Sanayi Teknoloji Bakanlığı bu alanda çeşitli e, regülasyonlar yayınladılar. E, şu an yüzde otuz gibi bir ilave gümrük vergisi söz konusu. Çin'den doğrudan batarya sistemi veya e, belli e, kapasitelerde, belli karakteristiklerde hücreler getirdiğinizde. E, yani teşvik gibi bir konu da e, ithalatta e, bu zamana kadar yatırım teşvik kapsamında e, vardı. E, ama yine bu yıl içerisinde çıkan bir regülasyonla e, batarya ithalatı yatırım teşvikten de faydalanamıyor.